الحمد لله الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان محمدا عبده وحبيبه ورسوله اما بعد فيا عباد الله اوصيكم بتقوى الله وطاعته ان الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون قال الله تعالى في كتابه الكريم اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واذا قيل لهم لا تفسدوا في الارض قالوا انما نحن مصلحون الا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون صدق الله العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم بئس العبد عبد يختل الدنيا بالدين بئس العبد عبد هوى يضله صدق رسول الله ذلك هذا شرم جمامز مبارك olsun Okuduğum ayet-i kerimede yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor. Onlara yeryüzünde fesat çıkarmayın denildiğinde biz ancak ıslah edicileriz derler. Halbuki onlar fesatçıların ta kendileridir. Lakin onlar anlamak istemezler. Okuduğum hadis-i şerifte ise Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Dini dünyaya alet ederek istismar eden insan ne kötüdür. Arzu ve isteklerinin kendisini saptırdığı insan ne kötü insandır. Aziz müminler, önümüzdeki pazartesi günü Yüce Rabbimizin yardımı, devletimizin dirayeti, milletimizin cesaretiyle küresel şer odaklarına ve onların taşeronluğunu yapan FETÖ'ye karşı elde ettiğimiz destancı destansı zaferimizin 8. yıl dönümü. Bizler tarihin her döneminde olduğu gibi 15 Temmuz gecesinde de kadınıyla, erkeğiyle, genciyle, yaşlısıyla bir kez daha omuz omuza verdik. Minarelerden yankılanan salalar eşliğinde Birlik, beraberlik ve dayanışma ruhuyla hep birlikte meydanlara akın ettik. İstiklal şairimizin Asım'ın nesli diyordum ya, nesilmiş gerçek. İşte çiğnetmedi namusunu, çiğnetmeyecek mısralarında ifade ettiği gibi, vatanımız ve milletimiz üzerinde oynanmak istenen kirli oyunları hep birlikte boşa çıkardık. 15 Temmuz Aziz milletimizin hiç kimsenin boyunduruğu altına girmeyeceğinin, zalimin karşısında asla eğilmeyeceğinin son örneğidir. 15 Temmuz, azmin ve cesaretin zillete ve korkaklığa galebe çaldığı şanlı bir direniştir. Değerli Müslümanlar, 15 Temmuz ihanetini gerçekleştiren FETÖ, inancımızı, ibadetlerimizi, milli ve manevi değerlerimizi istismar etmiş, istiklalimizi ve istikbalimizi hedef almıştır. Sureti haktan görünerek, vatanımızın bölünmez bütünlüğüne, devletimizin bekasına, milletimizin canına kastetmiştir. Yüce dinimiz İslam'ın en temel kavramlarını, kendi çıkarları için kullanmıştır. Gençlerimizi ailelerinden koparmak, kalplerinden vatan sevgisini, Millet olma şuurunu ümmet olma bilincini söküp atmak için her türlü hile ve tuzağa başvurmuştur. Kıymetli müminler, önümüzdeki salı günü ise 10 Muharrem Aşura günü. Peygamber Efendimiz Sallallahu Aleyhi ve Sellem Aşura gününü içine alacak şekilde bir gün öncesi veya bir gün sonrasıyla iki gün oruç tutmayı bizlere tavsiye etmiştir. Aşura aynı zamanda Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Dünyadaki çiçeğim, reyhanım diyerek sevdiği Cennet gençlerinin efendisi olarak övdüğü torunu Hazreti Hüseyin Efendimizin Ve çoğu Ehli Beyti Mustafa'dan olan 70'ten fazla Müslümanın ker belada şehit edildiği gündür Üzerinden asırlar geçse de bu elim hadisenin acısı hala taptazedir ve hala yüreğimizdedir. Hz. Ali ve Hz. Fatıma'nın ciğer paresine bu zulmü reva görünler ise ümmeti Muhammed'in maşeri vicdanında mahkum olmuştur ve olmaya da devam edecektir. Aziz Müslümanlar, cennet vatanımızda gözü olanlar aramıza nifak tohumu ekerek Muhabbetimizi ve kardeşliğimizi bozmak isteyenler dün olduğu gibi bugün de hain emellerinden vazgeçmiş değildir. O halde bu hain tuzaklara bir daha düşmemek için sahih dini bilgiyi ehil ve güvenilir kişilerden öğrenmeye gayret gösterelim. Göz nuru çocuklarımızı ve geleceğimizin teminatı olan gençlerimizi Kur'an ve sünnet ışığında Sağlıklı, dengeli ve şeffaf bir din eğitimiyle buluşturalım. Fitne ve fesadı körüklemek isteyenlere, ümmet coğrafyamızda yeni Kerbelalar yaşanmasını arzulayanlara karşı uyanık olalım. Birlik ve beraberliğimizden asla ödün vermeyelim. Milletimizin mayası olan ve dini hayatımızı ayakta tutan Anadolu irfanına hep birlikte sahip çıkalım. Bu vesileyle Başta Hz Hüseyin Efendimiz ve Ehl-i Beyt Mustafa olmak üzere Bedir'den Malazgirt'e, Çanakkale'den milli mücadeleye 15 Temmuz'dan günümüze, din, vatan ve mukaddesat uğruna şehadet şerbetini içen aziz şehitlerimizi, ahirete irtihal eden kahraman gazilerimizi rahmet, minnet ve şükranla yad ediyorum. Hayatta olan bütün gazilerimize ise sağlık, sıhhat ve afiyet diliyorum. Yüce Rabbim her daim devletimizi payidar, aziz milletimizi bahtiyar eylesin. Birlik ve beraberliğimize, huzur ve güvenimize kast edenlere asla fırsat vermesin. Güvenlik güçlerimizi her türlü her türlü zulümden muhafaza eylesin, saldırıdan muhafaza eylesin. Hak ve hakikat mücadelesinde her zaman bizleri muzaffer eylesin. الا ان احسن الكلام وابلغ النظام كلام الله الملك العزيز العلام كما قال الله تبارك وتعالى في الكلام وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الدين عند الله الإسلام. صدق الله. الحمد لله حمد الكاملين والصلاه والسلام على رسولنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. تعظيما لنبيه وتكريما لصفيه فقال عز وجل من قائل مخبرا وامرا ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم وارض عن الاربعه الخلفاء سيدنا ابي بكر وعمر وعثمان وعلي ذو الصدق والوفاء وبقيه العشره المبشره وال بيت المصطفى وعن الانصار والمهاجرين والتابعين الى يوم الجزاء اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الاحياء منهم والاموات انك سميع قريب مجيب الدعوات اللهم أيد كلمه الحق والدين اللهم انصر الاسلام والمسلمين وعز الاسلام على الكفار يا رب العالمين برحمتك يا ارحم الراحمين امين اعوذ بالله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون يَا الله أضالتي إلي ويقن أقرباء يرضمت مي أمر در حياسزلقتان فنالقتان düşünüp tutasınız diye sizlere öğüt veriyor.